Kaydediyor mu? Kaydediyor herhalde. Evet, yeni bir Crysis iki videosuna hoş geldiniz. Ee, arayı açmadan bir Crysis iki çekeyim dedim. Sonra oyunu unutuyoruz falan filan. Çok uzun süre girince araya hoş olmuyor diyeceğim. İki hafta video çekmeyeceğim sonra. Çok güzel olacak, çok tutarlı olacak.
Ucuz dünya bağlamları kullanmaya çekiniyorum. Çünkü bunu yaparsam Nathan Gold'a benzemeye başlayacağım.
Ya paşama bak.
Ama burada uğraştığımız şey büyük olasılıkla böcek yuvası gibidir.
Böcek yuvası gibi.
Bu tünellerdeki yaratık sayısı
Sesi çok fazla olmuş. Bir kısayım şunu. Aman aman. Ya müziği de çok güzel ha. Neyse.
yüksek gibi görünüyor.
Evet.
Reeves ve adamlarını bul. Metroya indiklerinde onları kaybettim.
İyisi.
Ama kendine dikkat et evlat. Oradan tek parça çık.
Sağ ol sağ ol canım benim ya. Ya leş gibi bir bölümdeyiz yine.
Kovan merkezine saldır.
En son işte
Reis ve takımını bul.
aday bu yok Reeves ve adamlarından haberimiz yoktu en son. E, bayağı yaratık yuvasına gönderiyordu bize. Yani kapalı ortam, pislik içinde, leşlik içinde, yani nereden baksan elle tutulur tarafı yok. Bir tane tren uçtu gitti, Allah'ına kavuştu. Yani ne bak orada bir uzaylı kapsülünden uzaylılar fışkırdı. Onun da sesini duyuyorum şimdi. Leş gibi bir bölüm kısacası.
Maksimum gizlilik.
Ya ellerinde kölesiyiz biz zaten. Her tarafa gönderiyorlar. Karanlık ortamları zaten. Kim o yaratıklar diye? Aa, aa. Abi geçmiş olsun, öldün ya. Tamam.
Maksimum gizlilik.
Biz dostuz ya, aynı taraftanız. Bak benim giysim var ya, kıyafetim. Sizden aslında, sizin kumaşınızdan. Ben severim sizi. Sen arkan dönük, arkanı dönsene bana. Arkanı dön de ananı sikeyim. Gel buraya gel. Beni mi arıyorsun? Beni mi arıyorsun paşam? Ya.
Maksimum.
Uzaylı mı? Uzaylı tabii.
Maksimum gizlilik.
İnsan burada böyle bir ortamda insan yaşayabilir mi? Demin yaşıyordu, gördük ne olduğunu. Sen gel de seni de bıçaklayayım. Uzaylı bıçaklamak da ayrı bir fantezi.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Sikerim taktiksel seçenekleri. Böyle bam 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 ilerliyoruz biz. Taktik falan yok bizde.
Maksimum gizlilik.
Ama olsun, yine de bir bakalım. Kenara tutun boş, incele boş, keşfet boş. Zaten birazdan göreceğimizi, keşfedeceğimizi göreceğiz.
Maksimum gizlilik.
Kenara tutun dediği de üste çık.
Enerji çok çabuk bitiyor. Zıpla şuradan. Ben size hiç bulaşmayayım. Valla. Böyle kardeş kardeş. Aman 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 aman. Yaklaşma yaklaşma yaklaşma. Siz çünkü bir başlasak bitmez bu kavga. Ah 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 ah. Yok burada bir şey. Vallahi yok. Yanlış gördün, yanlış gördün. Ben aslında yokum. Teşekkürler. Şu bombayı bir attım ortanıza, Allah'ınızı tersten görüyorsunuz. Siktir git. Aa. Aç kapıyı, aç aç aç. Yavaş aç, yavaş yavaş aman. Heh, kapa kapat. Vay başıma gelenler ya. Ya da bunları öldürseydik de katalizörü lazım oluyor çünkü hani. Öldürelim mi gidip? Hadi. Zaten geliyorlar bana doğru hafiften. Aa, nasıl lan? Nasıl ya? Nereye düştü o bomba? Hayır. Yokum ben, yokum. Başkası sıktı. Ne var sanki görmesen? Hayır, görmesen ne var yani? Oyunun sesi biraz az olmuş. Şimdi ona karar verdim. Sen gel bakayım buraya. Hadi siktir git şimdi. Silahı elinden bırakma. Şuradan mermi alalım. O ileridekilerini de kesmeye gidelim. Manyağız çünkü. Deliyiz çünkü. Çık şuraya çık. Bir. İki. Üç. Üç buçuk. Aman iki buçuk. Hadi. İki, iki, üç. Üç. Tamam. Güzel. Başka da kalmadı zaten. Elimizde boş şarjlı silah olmasın. Doldur şunu.
Alalım. Tamam, güzel. Şu oyunun sesini de biraz açayım ben. Fazla kısmışız. beşte olmasın yani. Tamam, yetmiş falan olmasın ama beşte olmasın yani. Kaç katış? Aa, aa. Gerçi kaç bu var? üç var. Ee, bölümün sonunda galiba sel geliyordu. İnsan olan değil, asker olan değil. Bayağı bildiğin e, doğal afet olan sel geliyordu. O yüzden silahımızı falan kaybediyorduk. Yani çok da toplanma manası yok ama olsun. Yanımızda bulunsun. Fazla patlayıcı göz çıkarmaz ne de olsa. Algılayıcı bu ne? Yok, gerek yok. Bu ne? Ha, bu çok işlevsel değil ama eğlenceli. Neyse. Gerek yok şimdi. İlerleyen bölümlerde zaten paramız olunca alırız. Para diyorum ya. G T A'dan alışmışım. Her şeyde para olmaz ki. Konuş abicim.
Burası Özgür Manhattan Radyosu.
Konuş, dinleyelim.
Hala boynu şehirde kısılıp kalmış olanlar için buradayız.
Özgür Manhattan Radyosu tabi. Hadi.
Sizler için umut verici diyebileceğimiz bir haberim var. En son şaşırtıcı ve yaygın inanışa göre Foggy Bottom New York üzerindeki sel yetkisini kaldırmış. Ve bu ahtapot güçleri şehrimizden atmak için <laughs> buraya dikkat, elit bir askeri birlik göndermişler.
Evet işte polislerde aşırı tutarsız güç kullanımını engelleyeceğiz. Irkçılığı engelleyeceğiz.
Bu yüzden dinleyicilerim, bazı değişikliklere hazır olun. Bakın, bazılarınız bunu bilmeyebilir ama şu anda eski bir Semper Fi mezununu dinliyorsunuz.
Ya. Evet.
Ha! Şaşırdınız mı?
Şaşırdık tabi.
Bu doğru sevgili dinleyiciler.
Yozlaşmasına hayır. Orada biraz ağzım kaydı ama olsun, çaktırmayın. Asansöre binilmiyor mu? Asansör mü bu daha doğrusu? Neyse, fazla kurcalamayalım biz. Abicim zıplasan, zıplasana şuradan. Ee, eğiliyormuşuz. Olsun. Aa. Ya sizin yapacağınız gölgeyi sikeyim ya.
Adamlarım iletişimlerinin neden kesildiğini açıklıyor. Ummuştum ki. Neyse boş ver, sonuçta savaşta kaybettik.
Yavaş lan, öyle açılır mı?
Hepimiz fedakarlıklar yapıyoruz. Bak bakalım, tarama düzeneklerini bulabilecek misin?
Çok fedakarlık yapıyorsun cidden.
Neyle uğraşacağımız konusunda bize biraz bilgi verebilir.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Sniper mı? Ooo, burada çatışma çıkacak. Burada çok güzel çatışma çıkacak. Şu si- Aa.
Mitchell Reeves. Tara Strickland'i saymazsan çalışanlarımın en iyisiydi.
Bu çok güzel bir silah.
Senden aldığım bilgiye bakılırsa spor döngüsü hareketsiz seviyelerde duruyor. Bunu düzeltmemiz gerekecek.
Ee, tamam. Bu silahı geçici olarak alalım.
Buralarda bir yerde uyarıcı tetikleyiciler olduğunu tahmin ediyorum ama neye benzediklerini hiç bilmiyorum.
Mermisi bulunmuyor gerçi. beş yüz tane bitene kadar kullanırız.
Maksimum spor kanalını yok et. Spor silosuna gir.
Spor kanalını yok edelim peki. Onlar bizi yok etmesin de. Alamıyorum. Cephane doluymuş.
Nasıl kullanılıyor? Bum. Bum. Şimdi buradan kuruyormuşuz ya. <laughs> C dört atıyorum ben de sanırım. Evet. Al bunları al. Hop bir tane de sana atayım.
Mükemmel.
Bum.
Şimdi seni merkez yapının içine sokmamız gerekiyor.
Bum. Bum. Harika ya. Var mı başka?
Reeves ve takımının iletmeyi başardığı şemalara baktığımda o tüplerden birini patlatıp yırtabilirsin.
Burada bir tane daha, bir tane daha var. Dur başka bir şey daha patlatayım.
İçeri girmek için ortaya çıkacak bu yırtığı kullanabilirsin.
Tamam bir sus, eğleniyoruz şurada ya. Gel buraya gel, kaçma gel.
Yapıdaki zayıflıkları görmeye çalış.
Boom. <laughs> Harika oyun. Neyse işimize bakalım. Oha lan patlamış burası da. <laughs> Fitil kullanmadan. Çok güzel. Aa. Tamam, önümüze bir şeyler çıkmasın şimdi. Atlamasın. Ee, gidilecek yol mu burası Allah aşkına ya? Böyle boklu boruların içinden falan. Olmuyor. Hoş olmuyor yani. Üstümüzde milyar dolarlık zırh var.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Gittiğimiz yollara bak. Aa. Ee, evet. Hoş olmayan bölümlerden biri daha.
Muhteşem değil mi? Devasa bir mercan ekolojisi gibi. Bu yaratıkların bir okyanusta evrimleştiklerinden şüphe edebilir miyiz?
Spor kanalını sabote et.
Aa lan kim gördü? Hoş. Hoş. Bu ne? Çıkış. Beni demin kim gördü? Aa. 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 Lan siz nereden çıktınız daha demin? Daha demin evdeydik ya. Nerelere geldik? Tamam kolay gelsin, gidiyorum ben. Allah'a emanet. Dön dön. Aa. Bunlar bizi var ya bir siker. Uf aman diyeyim. Bak yaklaşıyor bir hafiften. Gördü tabii beni, kokumu aldı puşt. Gel buraya gel. Oturup müziği dinleyesim var. Arkandan arkadaşını da getirme ama ya. Ne oldu abi? Çok başarılı. Çok başarılı. <laughs> Lan oyun nerede? <laughs> Evet, kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Niye? Çünkü oyun yok oldu. Çöktü mü? Ne oldu artık bilmiyorum. Gitti ya. Aa, vay başıma gelenler.
Muhteşem değil mi?
Ya muhteşem muhteşem.
Devasa bir mercan ekolojisi gibi.
Sen de nasıl bir psikopatsın? Nasıl bir manyaksın? Nasıl bir sapıksın ya?
Bu yaratıkların bir okyanusta evrimleştiklerinden şüphe edebilir miyiz?
Bir git başımdan. Ya abicim.
Spor kanallarıyla niye ben arayüz kuruyorum ya? Buradaki ağır abim... Heh. Şurada bir abim var. Şurada bir abim var. Ortalık bok götürüyor. Harika. Aa! Ah! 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 Bak bu hiç hoş değildi. Yani komik değil, yapmayın şöyle. Ben e, C dört attığımda geri alabiliyor muyum? Bu bir. E, C dört attığımda enerjim gidiyor mu? Bu iki. Hiç kasmayalım biliyor musun? Bunu arkadan bıçaklayamam herhalde, değil mi? Yok. Bir. iki. Üç. Abicim Allah'a emanet. <laughs> C dört güçlüymüş abi maşallah. Ay işte ya. Bir başladı mı zaten?
Muhteşem değil mi?
Ya
Devasa bir mercan ekolojisi gibi.
deprem oluyor, deprem deprem.
Bu yaratıkların bir okyanusta evrimleştiklerinden şüphe edebilir miyiz?
Yavaş biraz yavaş.
Spor kanalını sabote et. Spor kanallarıyla arayüz kur. Maksimum gizlilik.
Bu kadar mısınız? Sizin sayınızı fazla çoğaltmadan ben bu görevi bitirmek istiyorum. Mümkünse aşağıda düşmeden şöyle sakin sakin. Görmedin değil mi? Bir sıkıntı yok. Ayağa kaydı onun. Gökten taş düştü. Allah kafanıza taş atıyor işte. Sana mermi menzili yeter mi? Yetti. Çok hoş. Bir tane daha vardı orada. O çok mu uzakta kalır? Yok, kalmaz. Başka var mı? Bir ses daha geliyor çünkü. Lan siz nereden çıktınız yine ya? Öldür öldür bitmiyor amına koyduklarım. Çok güzel. Ver, ver bana ver. Bitiyormuş. İki. Maşallah hayvan seni. Öldün mü? Buna da ölmezsen sen de yani. Tamam. Nerede puanın nerede? Yine mi gitti? Aç. E C aç. Yine gitmiş. beş yüz puan yine götür. Allah Allah ya. Allah Allah ya.
İşe yarıyor gibi gözüküyor. Bu işlemi diğer tüplerde de tekrarlaman gerekecek.
Lan ne işe yarıyor? Ne yaptım ben şimdi ya?
Tüm sistemin basınç düzeyinin en yüksek seviyeye çıkmasını sağlayacaktır.
İyi de ben kolumu buna sokunca niye öyle bir şey olsun abi? Hayır neden yani? Bir de başka C dört var mı? C dört atmak çok güzel. Bir, ya beni yine kim gördü? Gel buraya gel. Gel. Ha ne var? Ne? Ne öyle hırzlıyorsun, anırıyorsun? Siktir git. Allah Allah ya. C dört var bana. C dört. Ee, başka alınmıyorsa. Piu. Nerelere atıyorsun sen şimdi onları sen?
Taktiksel seçenekler mevcut.
Yandan dolaş, keskin nişanlı al. Zaten yapacağız onu. Yüks yükselme lan. Ya, Kara şövalye yükseliyor amına koyayım. bir, iki, üç. Üçüncüsü yok ama vardır. Bak varmış. Beşincisi de vardır. Altıncısı da vardır onların. Buradan beni görürler mi? Görmezler. Buradan mermi yetişir mi peki? Yetişti. Ee, iki, üç. Var mı başka? dört. He, gördün. Ne oldu? Görünce ne oldu? Beşincisi de varmış. beş. Başka? Çok güzel lan. <laughs> O ölmedi mi? Ölmüş işte. He, ben nerede öldürdüm ki onları? Yok oğlum burada bir şey. Aa, aa sapağa bak nasıl iniyor. Hoşt. Aman abi sen ne ara geldin ya. Saygılar saygılar. Yani sana kafa tutmak ne haddime. A aman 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 sen benden biraz uzak dur. Hop. Nereye düştüm lan ben de? Bu küçük orospu çocuğu nerede? Bu nasıl bir bölüm tasarımıdır ya?
Sen bir sabit dur bakayım. Bak yine. Ha, etkisizleştir dediği de buymuş amına koyayım. Şuna bak. Ha aşağı aşağı in. Evet aşağı in. Aşağısı güzeldi. Arka odada şöyle bir seni. Şimdi seninle ilgilenebilirim. Seninle nasıl ilgilenirim ama? Roketi atayım sana. Kafana bir roket atmam var. Ama önce C dörtte başlayalım. Kay şuraya. Eğil lan eğil. Gösterme kafanı öyle her yere. Hoş. Burada bir tane daha mı var lan? Ölmüş o galiba. Onu öldürmüştüm doğru sniper'la. Paşam. He. Hoş. Aa aa aa. Boom. Al bazukayı al bazukayı. Çabuk al. Çabuk. Çabuk çabuk. Ay. <laughs> Çok güzel olur. Şuna da bir gel sıkayım da şöyle şak şak diye şarjör değiştir. Sok babam.
Güzel. İstenen etkiyi yaratıyorsun ama acele etmen gerekiyor.
Güzel güzel. He, kıvama geldi mi?
Pentagon'daki aptallar bir şeyler planlıyorlar.
Tövbe estağfurullah. Evet. İki tane mi objektif var? Bana mı öyle geliyor? Bana bir de gelmiş. Yani yeri değiştiği için. Lan sen. Ya kinetik kalkanlı piç seni. Zırh modu açmış geliyor piçe bak. Başka? Yancısı vardı. Tut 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 tut. Aç zırh modunu aç madem tutmuyorsun. Al sniper'ı. Kaç kişi indiniz? Nerelere indiniz? Ben sizi niye göremiyorum? Tekrar soruyorum. Kaç kişi indiniz? Nerelere indiniz? Ben sizi niye göremiyorum? Hadi bakalım. Ha burada gösteriyorsun da orada göstermiyorsun. Öyle mi? Bu mudur yani? Ben seni keserim. Seni keserken de arkadaşım beni görür.
Lan. Açma, açma o zırh modunu. Sen de öyle kodum mu taklayı oturursun. Sen gel bakayım o zırh modun ne kadar zırhlıymış. Paşam ne oldu? Kalmadı mı zırh? Tamam, fazla da harcamayalım. Bir ayarın olsun, bir ayarın olsun. Bir öne gidiyorsun, bir arkaya atlıyorsun. Yapma öyle. Yapma, yanarsın. Yapma, başına kötü işler gelir. Biz burada az bomba atalım. iki. iki kesmez seni. üç. dört. Oğlum o bana mı sekti lan? Evet, bana sekmiş. Öl artık lan. beş tane bomba attım. Hadi bir tanesi bana gelse. dört bombada da ölürsün bu arada. Hayvan, hayvan, hayvan. Hayır. Aç, aç. Sekecek bombamız da kalmamış. <laughs> Ay. Nelerle uğraşıyoruz. Sen de hadi bir ya, bir saptırma açabilirsek mutlu olacağım. Sok. Sok hadi sok.
Merkezi yaratık yapısını sabote et.
Ya ettik işte, daha ne edeceğiz ya? Kolumuzu bacağımızı sokacağız. Kafamızı sok, kafamızı mı sokalım ya? Kolumuzu bacağımızı soktuk. Bir kafamız kaldı sokmadığımız. Bu ne ya? Al onu da sokalım. Aç lan kapıyı. Heh.
Güzel. Şimdi giysinin ne yapacağını görelim.
Güzel diyor bir de, piçe bak. Lan ölüyorum ölüyorum. Giysi eriyor. Hıyar.
Mükemmel tanıma, iletişim, değişim, protokoller birbirine uyumlu.
<laughs> Mükemmel diyor ya. Push. Lan ne protokoller birbirine buhar oluyorum buhar. Böyle bok çuvalı gibi fırlatmazsın ya beni de.
Aa, beklediğimden daha fazla zorluk çıktı. En iyisi sen. Biraz izin verir misin?
Ya ne oldu? Oda baskını mı yedin? En iyisi sen. Ya. Vallahi bak seni bulursam, seni bulursam çok kötü olacak. Bizi koskoca Prophet'ı, koskoca Arkatlaz'ı düşürdüğü hallere bak ya.
Alcatraz, beni iyi dinle. Karar çoktan verildi. Bombardıman uçakları şu an havada, uzaklaşın. Seni alması için bir helikopter gönderdim ama hızlı hareket etmen gerekecek. Yukarı çık. Acele et.
Selden kaç.
Selden, selden kaç diyor ya hıyar herif. Ya şu giyside de sudan kaçmazsın bu arada. Heh.
Oldu. Bariyer indi.
Birazdan Allah'ımızı tersten göreceğiz.
Koş Alcatraz. Oradan canlı çıkmalısın. Sen ve o giysi bizim tek umudumuz.
He, tek umudunuzu böyle su altında bırakın. Ya. Ah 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 kafama gel kafama geldi yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Yaratık doku vektör analizi tamamlandı. Nanoform profili tamamlandı. Uyumluluk kaydı teyit ediliyor. İşleniyor. Yüzde yetmiş altı. Kilitleme protokolü gerekiyor.
Burada bir yerlerde olmalı.
Eğer Gold'un verdiği izleme cihazı işe yararsa. Ve eğer suda boğulmadıysa.